Merhabalar. Sayın Belediye Başkanı, meclis üyesi arkadaşlarım ve Kepez halkı. Kepez'in en büyük sorunu su. Bu konuyla ilgili daha önce de belirttiğim gibi geçen mecliste istifa ederken açıklamıştım. Sayın Belediye Başkanı mikrofonu kapattırdığı için herkes duyamadı tabii.
Hanımefendi, mikrofonunuzu kapatmadım.
Bununla ilgili bilim insanları
Meclise ara verdim. Lütfen çarpıtmayalım.
konuşmama engel oldunuz beyefendi.
Lütfen çarpıtmayalım. Gündem dışına çıktığınız için yasaların bana verdiği yetkiyi kullandım.
Çarpıtmıyorum. Ben gayet açık, net söylüyorum. Konuşmama engel oldunuz.
Meclis gündeminin dışına çıktığınız için şovunuza devam edin.
Evet, yetkiyi kullanarak
on dakika
asıl bakın sizin işiniz gücünüz şov yapmak. Asıl şovu yapan sizsiniz zaten. Siz sadece şov yapıyorsunuz.
Peki yine geliyorsunuz.
Siz belediye başkanı olduğunuzda beş yıldır size hep aynı şeyi söylüyorum ben.
Siz geliyorsunuz.
Siz belediye başkanısınız. Kepez'in, Kepez beldesinin belediye başkanısınız. Kepez'e hizmet için seçildiniz siz. Şov yapmak için değil. Ama siz sadece şov yaptınız. Su sorununu mu çözdünüz? Altyapı sorununu mu çözdünüz? Hangisini çözdünüz? Hiçbirini çözmediniz. Üstüne hala rahat rahat konuşuyorsunuz. Özgür Kepez'de mikrofonu kapattırıyorsunuz, ara verdim diyorsunuz. Ne kadar güzel. Herkes de buna inanacak yani, öyle mi? Beş yıldır dilimde tüy bitti benim bunları anlatana kadar.
Herkes, herkes, herkes bilmiyorum ama büyük bir kitle bunun bu söylediklerinizi yaptığımı biliyor.
Yapmadınız beyefendi, yapmadınız.
Ve takdir sizin, siz görmüyorsanız sorun bende değil, sorun sizde.
Bakın, size iki bin on dokuzda bilim insanlarıyla görüşüp bunun açıklamasını yaptık.
Evet. Sorun.
Bu şekilde su sorunun çözülemeyeceğini, çok pahalı olacağını, herkes
Peki anlaşıldı, anlaşıldı.